Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Aleyküm ve rahmetullah.
Rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Rahmetullah.
Abi şöyle dön, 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 dön. Dön, yavaş, tamam. Al sen şurayı çek.
Tamam abi, çek.
Aydın çiftinin üçüncü çocuğu olarak Merzifon'da dünyaya geldi. Selçuk ve Dilşah adında iki kardeşi bulunuyor. Çalışma arkadaşımız Burak Kürşat Aydın'ı zamansız kaybetmenin derin hüznü içerisindeyiz. Kendisinin özgeçmişi okunmadan önce 6 saatlik çalışma sonucu depremden 37 saat sonra ulaştıkları bir vatandaşımıza enkaz altından çıkarıldığı esnada yalın ayak olduğu gördüğü için
Tekrar herkesten dua etmesini istiyoruz. Ruhu şad mekan cennet olsun.
Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Rabbim kabul eylesin. Bu yolculukta yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kürşat kardeşim çok cömertti. Geride bıraktığı ailesine, iş arkadaşlarına, mahallemiz halkına ve bütün
Böyle mi görecektik seni yavrum? Kürşat'ım böyle mi görecektik seni? Kürşat seni böyle mi görecektik Kürşat? Diyeyim ellerimi diyeyim, ne olur diyeyim ellerimi. Ellerimi diyeyim ne olur.
Adli tıpa gidecek.
Tamam aslanım. Tamam baba. Tamam paşam. Tamam. Tamam oğlum, tamam.
Eğitim araştırma gidecek, tamam mı?
O günden beridir hiç giymiyorum.
Gel amca, korkma.
Kafanı, önce kafanı.
Gelsin.
Evet, şu an Kahramanmaraş Trabzon Caddesi'nde göçük altında kalan amcamızı çıkarmış bulunuyoruz. Amcamızın herhangi bir sıkıntısı yok.
Tamam.
İyisin değil mi? Tamam. Ayağa doğru.
Tamam,
kollardan tut, kollardan tut. Tamam.
Gel. Gel amca. Ha. Tamam. Şimdi ayağa kalk.
az Az bir dakika. Tamam.
Dur, az otur, az otur. Tamam. Amcam benim, az otur.
İyisin değil mi? Bir yudum su verin, su.
Su.
Al.
Al. Tamam. Evet, amca al bak.
Tamam, sen bir dakika dur.
Bir yudum amcam, bir yudum. Allah kaçırma.
Heh, giydim giydim.
İyisin değil mi?
Ağzını çalkala yeter.
Bir ambulans arayın, 112'yi arayın.
Ambulans arayın, 112 gelsin. Ya istemiyorum ya.
Ya sen istemiyorum demeyle olmaz, bak enkazın altından çık.
Dur dur amca, tamam istemiyorum, olmaz olmaz. Ah ah al hadi.
Tamam çekeceğiz Muharrem, dur.
Çekeceğiz Muharrem, çekeceğiz.
Erdal az önden kaç.
Tamam amcam gel. Gel amca.
O düşebiliriz o abi.
Tamam tutuyorum.
Hadi amca gel.
Hadi.
Hadi az gayret az gayret. Heh. Tamam.
Tamam ben tuttum seni. Tuttum. Hocam sen az kaç oradan.
Dur.
Tamam.
Çizmelerimi giy amca, şunları giy. Şunları giy. Şunları giy. Şunu giy bakayım, şunu giy.
İyisin değil mi?
Ya hayır, nerede bu oğlum?
Şunu giy sen.
Ya bir ayakkabı bir şey, terlik bir şey ver ayağına.
Şunu da giy amca.
Dur.
Şunu da giy.
Sen ne yapacaksın ha?
Tamam sen bizi düşünme, biz kendimiz giyeriz.
Tamam tamam, beni boş ver sen. Beni boş ver.
Sen geç çizmelerimizi.
Saat 11.
Bas amca bas.
Bas amca bas.
Sen beni boş ver.
He?
Adem abi sen beni destekle, ben buradan çıkayım hadi.
Sen gel dayı.
Ondan sonra ben seni destekleyeyim.
Demiri bir.
Yok yok.
Abi bir el atın, yardımcı olun.
Şuradan getir abi, şuradan.
Gel abi şuradan şuradan bak. Erdal. Erdal. Oradan al, oradan al.
Müdürüm orada.
Abi böyle çarpmasın.
Abi. Müdürüm. Baksana o sol tarafta insanlar var.
Abi gel bak, yok.